Merhaba herkese. Bugün İstanbul Anadolu yakasında bulunan e, serpme kahvaltıları ile meşhur Ethem Efendi'ye geldik birlikte. Burası ana şubesi. Birlikte burada kahvaltı edeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz.
Evet, burada, e, Ethem Efendi'ye giriş yapıyoruz. E, bir köşkün içinde yer alıyor. Üst katı da var, dışarı alanı da var. Tabii ki bu havalarda dışarı alanda oturmanızı tavsiye ederim. Burada sürekli gözleme yapıyorlar sıcak bir şekilde. Çok güzel.
Şöyle on altı baharatlı cevizden çukur Hatay'dan. Aydın Söke'den bal kaymak. İzmir Ödemiş'ten karadut lor peyniri. Bursa Orhangazi'den siyah ve yeşil zeytinlerimiz. Peynirimiz ve kaymağımız. Masaya bıraktığım her şey sınırsız.
Hı,
Vişne reçelimiz var, incir var, portakal var.
Senin istediğin var mı?
Duygu'nun buraya ilk defa gelişi. Nasıl değerlendiriyorsun Ethem Efendi'yi?
Bence çok güzeldi. Özellikle e, süt reçeline bayıldım ki ben gerçekten süt reçeli gurmesi bir insanım. Ben buraya herhalde onda dokuz veririm. Yani her şey çok güzeldi. Peynirleri çok güzeldi. E, menemeni de güzel. E, genel olarak bütün sosları, mezeleri, onun haricinde e, peynir aromaları çok güzeldi. Ve tekrar tekrar yenilenme durumu da bence çok hoşuma gitti. Sucukları efsane.
Burası da Ethem Efendi'nin bahçe kısmı. Yaz aylarında çok keyifli oluyor oturmak, sohbet etmek saatlerce, çay kahve içmek, zaten onlar da sınırsız. Evet, bahçe kısmını çekiyorum burada. Sizlere göstermek istedim. Çalışanlar da çok tatlı bir şekilde giyiniyorlar ve sürekli masaya geliyorlar. Bir isteğiniz var mı diye. Çok ilgililer gerçekten. Masaları da bu şekilde çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Çok ferah bir ortam. Keyif alacağınızı düşünüyorum ben.
Burada da Ethem Efendi'ye gelen kişiler geldikleri günün isimlerini yazıyorlar. Artık videonun kapanışına geldik. Hafta sonunuzu e, güzel bir şekilde geçirmek istiyorsanız, özellikle de yaz ayları gelmeye başlıyorken İstanbul'da e, gelmeniz gereken bir yer bence. Sence Duygu?
Bence kesinlikle gelinmeli. Çok güzel bir
Hoşça kalın.